Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Canpark AVM'deki Evidea'ya geldim. Hep birlikte bir turlayalım. Bu arada kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdi videomuza geçiyoruz. Kahvaltı takımından şöyle başlayalım. Bunun fiyatı 4000 TL bu takımın. 27 parça. Şöyle bardakları, çay takımı bu şekilde. Servis tabakları da. Şöyle oval tabakları. Şunlar da uzun sunum tabakları. Şöyle orta boyutu. Şöyle minik kaseleri, reçellikleri vesaire. Bu takım 4000 TL. Bir de kırmızı çerçeveli şöyle desenli bir takım var. Bu takımda 1500 TL, 14 parça kahvaltı takımı diye geçiyor. Şöyle kaseleri, zeytinliği var iki tane. Şöyle oval takım var, oval tabağı var. Şöyle kenarları da dalgalı modelde. Bordo çerçeveleri. Yemek takımlarına da bir göz atalım. 2300 TL'ye 24 parça yemek takım var. Şöyle sade bir model kasesi, çukur yemek tabağı, şöyle tatlı tabağı ve servis tabağı var. Şuradan servis tabağını bir alayım. Bu şekilde servis tabağı. Bir de şöyle grili, bejli bir takım var. Kenarları asimetrik. 2800 TL bu takımda. 24 parça. Onu da hemen bir göz atalım. Kasesi bu şekilde. Gürel porselenin. Şöyle çukur yemek tabağı. Şuraya bakalım. Şöyle tatlı pasta tabakları. Şöyle servis tabağı da bu şekilde. 2800 TL 24 parça. Bir de Kütahya porselenin 26 parça yemek takımı var.
Serpil abla, ben de leopar seviyorum.
3600 TL'ye.
Kahve tonlarını da leopar olanı seviyorum.
Şöyle
Acayip hoşuma gidiyor.
bunun kenarı da şöyle asimetrik. Şöyle çukur yemek tabağı, tatlı tabağı ve servis tabağı.
Bak bir güzel bir kahvaltı seti yani böyle. Zaten kimse de gitmiyor ki sen bunu aldın. Vitrinde
Şöyle salata tabakları oval, içindeki parçalar şöyle göstereyim. 3600 TL'ye. Hemen buradayken şöyle Akasya'nın ikili servis seti var 400 TL'ye.
Buradaki tost makinesini ben beğendim. Beyaz.
Bu şekilde.
3500 TL'ye Acar'ın 9 parça pişir saklama tencere seti var. Seti şuradan göstereyim. Bu şekilde en küçük boyutu bu. Şöyle büyüğü. Bir de şöyle tavası var. 7 parça 3500 TL. Bej renginde Acar'ın şöyle kristal kaplama 8 parça tencere seti var. Bunun fiyatı da 7000 TL. Şöyle kapağı modeli. Şöyle saplarını göstereyim. Buraları da silikon. Şöyle karnıyarığı, derin tenceresi. Şöyle küçük kapaklı sahanı var. Bir de orta boy tenceresi var. Şöyle 8 parça 7000 TL Acar markası. Bej renginde şöyle kapaklı kızartma tenceresi var. Emaye. Bunun fiyatı da şöyle yukarıdaydı 850 TL. Santimi de 22 santim boyutlarında. Bu şekilde. Etrafı da yazılı. Şu şekilde. Şekilde. Diğer tarafını göstereyim bakayım yazılı mı? Evet, bu tarafı da yazılı. İkili siyah çerçeveli fincan takımları var. Şöyle fincanı göstereyim. Bu şekilde. 250 TL'ye düşmüş ikililer. Şöyle modeller de var. Bunlar 600 TL bu renkli modeller. Şöyle ikili siyah kalpli model var. Şöyle tabağında göstereyim. 450 TL. Kırmızı olan modeli de var. Şöyle tabağı. Bu da 500 TL. Şöyle sportif bir model var. 600 TL. Bunlar da ikili satılıyor. Şöyle tabağında göstereyim. Şöyle çiçekler var. Bunlar da 800 TL. Tabağı. 500 TL bu takımda. Şöyle 5 tonu. Siyah rengi de var. Pardon, lacivert. Bir de metal ayaklı şöyle orta sehpa var. Bu da kırmızı etiketli. 1300 TL'den 910 TL'ye düşmüş. Şöyle ölçüsü de 46, 44, 90 santim. Şöyle modelini yandan göstereyim. Bu şekilde. Hemen görmüşken şöyle metal deri, şöyle kol kısımları da ahşap sandalyede 2000 TL'den 1800 TL'ye düşmüş. Bu şekilde sırt kısmını da göstereyim.
12 parça çay fincan seti var. Bunun fiyatı da 750 TL. Bu takım da indirime girmiş 12 parça 650 TL'ye düşmüş. Şöyle alt tarafı buzlu camlı. Tabağını göstereyim. Bu da komple buzlu camlı. Bir de tabakları renkli olan var model. Bunun fiyatı da 500 TL 12 parça. Şöyle bardağı da şöyle bombili hafif. Bej renginde şöyle beşli banyo seti var. Bu da 419 TL'den 300 TL'ye düşmüş. Evet, bu şekilde. Böyle kovası da. 3 katlı şöyle metal sebzelik ve meyvelik var. Bunun fiyatı da 1200 yok 1120 TL'ye. Bu şekilde alt kısmı da patates soğanlık var. 900 TL bunun fiyatı da. Bir de kapaklı.
Şu da çok güzelmiş.
Şöyle tekli de satılıyor. Bunun fiyatı bakayım burada yazıyor mu?
Biz ekmek yemiyoruz evet.
Seti. Yok, şunun fiyatı yazmıyor. Kristal görünümlü, şöyle ayaklı, kapaklı kurabiyelik var.
İndirimi kaçırmayın.
Bunun fiyatı da 300 TL.
Parex Tornado Mop temizlik seti 899 lira 90 kuruş yerine 699 lira 90 kuruşa.
Şöyle düz olan modeli var. 270 TL.
Parex.
Rakle markasının şöyle üçlü standlı baharatlık seti var. 400 TL bunun fiyatı. Şöyle kaşıklı ve cam. Şöyle bir tanesini çıkardım sizlere göstermek için. Yuvarlak 3 bölmeli şöyle çıt çıtlı saklama kabı var. Bunun fiyatı da 109 TL. İçi genişi de. Bej renginde üçlü saklama kutusu var. 1700 TL. Şöyle metal bunlar. Kim tek açamıyorum. Şekilde. Bir de bisküvi kutusu var. 1000 TL bunun fiyatı da. 3,5 litre. Halıları da bir göz atalım. 160'a 230 santim boyutunda şöyle halı var. Gri ve krem tonlarında. Bu şekilde göstereyim.
Şöyle tersini de göstereyim. Bu şekilde tersi de. Bunun fiyatı 2900 TL. Şu modelde kırmızı etiketli. Bu da 1900'e düşmüş. 3088 TL'den. Ölçüsü neymiş? 160-230 santim. Şunu bakayım çekebiliyor muyum? Şöyle uzaktan göstereyim. Modelde bu şekilde. Uçları püsküllü. Şöyle arkasını da göstereyim. Bir de şöyle etnik desenler var. Bunun fiyatı da 1700 TL. Bu da yine aynı, yok aynı ölçülerde değil. 120'ye 180 ölçülerinde. Şöyle tersi de şöyle bu model var. Çizgili. Bu kilim gibi ama etiketi çıkmış. Şöyle bu modelde 1259 TL'ye düşmüş. 120'ye 180 ölçülerinde. Tersi de bu şekilde. Şu altındakine de bakalım. 1279 TL 120'ye 180 ölçülerinde. Şöyle tabatonlarında var. 1359 TL. Bunlar gösterdiklerim 120'ye 180. Şöyle baklava modelinde var. 1189 TL'ye. Ölçüsü 120'ye 180 bunlar hep. Uçları da püsküllü. Şöyle tersini de göstereyim. Tek kişilik kırmızı kalpli battaniye var. Bu da 600 TL. 150'ye 200 santim ölçülerinde.
Elif.
Bu şekilde. Bu da 600 TL bu model. Şöyle mavili kremli model var. Bunun fiyatı 489 TL'ye. Bu da tek kişilik.
Ufak bir şey yiyorum, yok midem ağrıyor.
Öyle modeli gözüküyor resimden.
Bir şey kaldırıyorum, yok midem ağrıyor.
Hasır kulplu şöyle sepet var. Bayağı da büyük. Bunun fiyatı da 900 TL. Ebatı da 36-30 santim boyutlarında. Bu şekilde. Bir de şöyle siyah beyaz çok amaçlı kutu var. Bunun da yanlarında şöyle halat şeklinde kulpları var. Bunun fiyatı da 500 TL. Şu şekilde. Siyah şapkalı, mermer ayaklı, bir de sehpalı lambader var. Bunun fiyatı da 3294 TL'den 2271 TL'ye düşmüş. Bu şekilde uzaktan göstereyim. Şöyle ayak kısmı da.
Bir de şöyle 5 camlı şöyle top lambader var. Metal gövdeli. Bunun fiyatı da 2200 TL'ye düşmüş. Pirinç renginde şöyle gövdesi de. Bunun fiyatı da 3800 TL. Şu yanındakine bakalım. Bunun fiyatı 2000 TL. Şöyle keten başlıklı. Desenli cam sıvı sabunluk var. Bunun fiyatı da 229 TL. Ve bu modellerde 269 TL. Gri rengi de var. 150 TL. Şöyle 400 TL. Siyah beyazı da var. Şöyle bu modeller de var. Mia markasının 150 TL. 179 TL. Böyle 79 TL bunlar da sadeler. Şöyle 100 TL var. Bu da 80 TL yeşil camlı olan. 100 TL bu pembeliler model.
Hallemiz öyle büyük bir şey almış.
219 TL yeşil camlı. Runner'lar var şöyle keten ve kenarları şöyle tava renginde örgülü. 150'ye 150 santim ölçülerinde 300 TL. Şöyle modeli. Bu model var şöyle çiçekli, işlemeli 250 TL. Bu modelde 250 TL. Şunlar da indirime girmiş. Kenarları şöyle siyah overlocklu runner'lar. 350 TL. Biraz daha vazolara göz atalım. Şöyle vizon renginde ve beyaz çizgili vazo 500 TL. 17 santim bunun boyutu. Şöyle cam metal ayaklı vazo var. Şöyle kutusunda göstereyim. Daha rengi falan belli oluyor. Bunun fiyatı da 400 TL. Şöyle sedefli katlı katlı vazo var. 27 santim boyutunda. Bu da 1300 TL. Şöyle gri parlak camlı var. 600 TL bunun fiyatı da. 20 santim. Şunun fiyatı da 1100 TL.
Şöyle papağanlı bir model var. 469 TL'ye. 800 TL bu da. Turunculu beyazlı var. Bunun fiyatı da 1100 TL. Şöyle dalgalı bir model var. Asimetrik. Bu da 900 TL'ye düşmüş. Güzelmiş. 1300 TL bu modelde. Kaç santim bu? 35 santim. Bayağı büyük. Şöyle modeller var desenli. Bunun fiyatı da 1100 TL. Şöyle arkasına döndüreyim. Bu şekilde. Şöyle balıklı modelde 1100 TL. Şöyle renkli çizgili var. Sarılı mavili, yeşilli çizgili 1100 TL bu modelde. Şunlar da 750 TL. 529 TL. Bir de şöyle yuvarlak açık lacivert var. 900 TL bunun fiyatı da. Şunu da göstereyim. 1000 TL. Porselen kupa var siyah kalpli. Bunun fiyatı da 200 TL. Arkadaşlar videom buraya kadardı. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Başka videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.